Arkadaşlar herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Arkadaşlar hayırlı akşamlar diyorum. Ben bu videoyu akşam çekiyorum. Sizlerle parfüm çiçeğimi paylaşmak istedim. Açmış halini. Çünkü bu gündüz açmıyor. Akşamları açıyor ve akşamları kokuyor. O kadar güzel açıyor ki arkadaşlar, şöyle sizlere göstereyim bir. Kokudan inan ki evde durulmuyor. Sanki parfüm dökmüş gibi. Bunun adına ben parfüm çiçeği diyorum. Bazı kitaplarda melisa çiçeği diye de geçiyor. Kolonya çiçeği diyenler de var. Şöyle göstereyim sizlere yakından. O kadar güzel açıyor. Şuna bakar mısınız? Yıldız gibi. Güneşi çok seviyor, suyu çok seviyor arkadaşlar. Her gün su versen her gün istiyor. Çiçeklerimi paylaşacağım sizlerle. Yine salonumda şöyle bir çiçeğim var. Çok küçüktü bu. Bu da yerini sevdi. Çok güzel büyüdü. Şöyle ikisini birden göstereyim. Bakar mısınız şunların güzelliğine? Çiçekleri çok seviyorum arkadaşlar. Bütün çiçek videosu olan arkadaşlarımın da çiçeklerini mutlaka izliyorum. Onlar da nasıl beslediklerini söylüyor. Onları ben duyguluyorum. Yalnız ben bu çiçeklerime geçen 15 gün öncesi mısır haşlamıştım. Onun suyunu verdim. O kadar fark etti ki arkadaşlar, o kadar güzel gelişti ki anlatamam size. Gerçi ben çok şey veriyorum bitki olarak. Muz kabuğunu ıslayıp suyunu veriyorum. Soğan ıslıyorum, suyunu veriyorum. Aspirin sarımsak veriyorum. Ne duysam ne görsem çiçeklerime onları veriyorum. Çünkü çiçekleri çok seviyorum. Yine sizlerle diğer çiçeklerimi de paylaşacağım az sonra. Burada da yine böyle salon bitkisi mi diyorlar, ne diyorlar buna, zehirli çiçek diyorlar ama bunu da çok seviyorum. Bu da çok büyümüştü, uzadı. Bir gün geldim ki boyu kırılmış. Kırılanı ben de şunu aldım. Şöylece bunu tekrar yeniden diktim. O da çok güzel tuttu. Şu iki tane de yavru verdi yanından. Şu iki tane de yavru. Bu da yerini sevdi. Pencerenin önünde güneşe karşı. Çok güzel büyüyor çiçekler arkadaşlar. Az sonra da balkonumdakilerini paylaşacağım sizinle. Burada bir tane de rozet çiçeği diyorlar. Şimdi ışığı yakmadım. Ona da ışığı yakıp göstereyim sizlere. O da arkadaşım fidelemişti, verdi komşum bana.
Şöyle gösterelim. Bu da böyle. Burada kılıç çiçeğim var arkadaşlar. Bu kılıç çiçeğim de o kadar büyümüştü. Bir gün sabah kalktım ki eşim hepsini 1,5 metreye yaklaştı boyu. Eşim hepsini böyle tıraşlamış, kesmiş hep şöyle gördüğünüz gibi şunları. Bayağı şunlar da sonradan çıktı. Yeniden şu küçükler yeniden çıktı. Çok üzüldüm ama sonra daha iyi etmiş kestiğine. Daha canlı büyüdü, güzel büyüdü. Bunu da böyle sizlere göstermek istedim. Evet, burada yine böyle bir çiçeğim var. Bunun da ismini hiç aklımda tutamıyorum. Söylüyorlar ama ne olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Adını siz koyun. Bu da böyle küçücüktü geldiğinde. Çok güzel büyüdü. O kadar seviyorum ki bunları, her gün seviyorum. Mutlaka balkonumdakilerini de çıkıyorum. Onlarla konuşuyorum. Kızım yine çiçek açmış, büyümüş diyerekten sevgiyle büyütüyorum. Şimdi kılıç çiçeğimi sizlere göstereceğim arkadaşlar. Şunların yapraklarının canlılığına bakar mısınız? O kadar canlı, o kadar güzel ki anlatamam sizlere. Topraklarını da değiştirdim, saksılarını büyüttüm biraz. Evet arkadaşlar, salonumdaki çiçeklerimin videosunu çekmiştim sizlere. Şimdi de balkonumdaki, masamdaki çiçeklerimin videosunu çekiyorum. Arkadaşlar, bu çiçeklerime 15-20 gün önce mısır haşlamıştım. Onun suyunu verdim. Bakın o mısırın suyundan sonraki çiçeklerimin halini sizlere şöyle gösterelim. O kadar coştu, o kadar güzel oldu ki denemenizi, sizin de yapmanızı tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, burada kaktüslerim var. Kaktüslerimi görüyorsunuz. O kadar güzel yavrular verdi ki. Bakar mısınız? Burada rozet çiçeğim var. Bu da güneşi çok seviyor arkadaşlar. Güneşte böyle hiç solmadan sürekli açıyor. Yine burada kaktüslerimin dökülenlerinden böyle bir saksıya almıştım. Bunlar da böyle coştu. Buradakiler yine yavrular. Hep düşenleri alıp dikiyorum.
Böyle. Şurada bir tane, bu da çok güzel beyaz açıyor arkadaşlar. Bunu da bir arkadaşım hediye etti bana. Yine şurada büyükçe böyle bir kaktüsüm var. Görüyorsunuz şu dökülenlerini hep alıyorum. Böyle saksılara da diktiğimde çok da güzel büyüyor. Burada yine bir tane var böyle. Hep yavruladı. O kadar güzel de açıyor ki bunun açan çiçeğini de sizlerle paylaşmıştım. Burada gülüm var. Bakar mısınız arkadaşlar? O kadar güzel açtı ki. Yalnız bu gülümde hastalık oluyor. Arkadaşlar bununla ilgili bilgisi olan da beni bilgilendirirse sevinirim. Yaprakları şöyle tozlu tozlu oluyor. Arkasında küçük küçük böcekler oluyor. Şöyle yakından göre gösterebileceğim mi? Şöyle böcekler oluyor siyah siyah. Yapraklar ondan sonra dökülüp kuruyor. Şu an canlı. Bu da mısır suyundan sonra böyle canlandı, açtı. Çok güzel açtı. Bakar mısınız şunun güzelliğine? Burada orkidelerim var. Orkidem çok da ama öldürdüm. Bakamadım orkidelerim. Olmuyor niyeyse. Şimdi şu orkidem çok güzel oldu. İki tane yavru orkide verdi yanından da. Keki dedikleri şey galiba. Öyle o da çok güzel canlandı. Bakar mısınız buradan? Yine kök saldı. Şunlar hava kökleri. Bu da öyle. Mısır suyundan sonra böyle canlandı arkadaşlar orkidelerimde. Bütün çiçeklerim. Şöylece de size toplu halde bir göstereyim. Bakar mısınız? Bunlar balkonum çok güneş arkadaşlar. Çok güneş alıyor. Ondan da çiçeklerim çok güzel oluyor. Şimdi şurada yine göstereyim sizlere. Burada bir tane böyle çiçeğim var. Bunun ismini bilmiyorum. Şunu da salonumdakilerinden koparmıştım. Tepesinden kestim. Yanlara versin dallarını diye. Bu da tuttu ve çok da güzel gelişiyor. Taze çıkan yapraklarının renklerinden belli zaten. Bakar mısınız? Bu da fideden yetişme. Şu da ne deniyordu buna arkadaşlar? Sardunya. Bu da fide yine sardunya. Bak düşen şeyim kaktüsten aldım, bir tane diktim buraya. Bu da çok güzel büyüyor. Burada bir tane yine sardunyam var. Bu da açtı. Çok canlı. Yalnız ben mısır suyundan önce de arkadaşlar yumurtanın kabuğunu robottan geçirip onları veriyorum köklerine. Beyaz beyaz zaten şöyle de belli oluyor. Bakar mısınız? Muz kabuğunun suyunu veriyorum.
Burada bir tane sardunyam yine açtı. Bu da küçük yavru. Bakar mısınız şöyle fideden yetiştirme. Burada böyle bir çiçeğim var. Bunun da ismini unuttum. Ne diyorlar bilmiyorum. Ne kadar canlı. Bunlar hep verdiğim bu yumurta kabuğundan, muz kabuğunun suyu. Onlardan sonra böyle coşuyor. Burada aloe veram var. Aloe verayı da görüyorsunuz. Yani bölsem belki 20 saksı aloe vera olur. Burada yılbaşım var. Yılbaşım bayağı büyüktü. Bir tanesine hastalık geldi. Onu söktüm. Bu da iyi şimdi canlı duruyor. Burada yine parfüm çiçeğimle yetiştirdiğim bir fide var. Onu da çektim zaten size çiçek açmış halini. Bu da yavru yine. Şurada bir tane var. Bu da değişik renk açıyor. Kırmızı açıyor. Bir tanesi nar çiçeği açıyor. Burada iki çeşit. Şu farklı açıyor. Şu farklı açıyor. Zaten yapraklarından da belli oluyor arkadaşlar. Evet, böylece bu balkonumda masamdaki çiçekleri de sizlerle paylaştım. Çok seviyorum arkadaşlar çiçekleri. Sevdiğim için de sizlerle paylaştım. Umarım beğenirsiniz. Böyle bir kısa video çekmek istedim sizlere. Bugünkü videomda böyle sonlandırıyorum. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.